Efendim, Kartal'daki bir üst geçit görenleri şaşkına çeviriyor. Çünkü o üst geçit kaderine terk edilmiş durumda ve üzerinden geçmek yürek istiyor. Çünkü o üst geçidin demirleri ve betonları dokunduğunuzda kağıt gibi eziliyor.
Ya çok yıpranmış bir durumda, bakımsız kalmış.
Oysa karşıdan karşıya daha güvenli geçmek için yapılmıştı. Şimdi o üst geçit korku salıyor.
Her gün kullanıyoruz burayı sabah akşam ama hiç sağlam değil. Çürük üst geçit.
Burası Kartal D100 karayolu, oldukça yoğun bir nokta. Üst geçidin üstünden her gün binlerce yaya, altından da on binlerce araç geçiyor. Hem yayalar hem de sürücüler son derece tedirgin. Çünkü üst geçidin birçok noktasında demirler ortaya çıkmış ve tablo uzun süredir de bu şekilde.
Köprü hiçbir şekilde yapılmadı. Kendi haline bırakmışlar köprüyü.
Çevredekiler üst geçitle ilgili defalarca ihbarda bulundu. Ancak görünen o ki üst geçitte boyamanın dışında ciddi anlamda bir onarım süreci olmadı. Hatta dokunduğunuzda beton parçaları bu şekilde elinizde kalıyor.
Güvensiz yani, çok aşırı güvensiz.
Başka çareleri yok. Mecburen o üst geçidi kullanmak zorundalar.
İşte tehlikeyi gösteren en net tablo, dokunduğunuzda beton parçaları anında elinizde dağılıyor. Hatta daha da kötüsü, bakın inşaat demirleri artık tamamen kopmuş, ömrünü tamamlamış. Bakın burada bir inşaat demiri var. Onlar bile adeta kağıttan farksız.
Tablo vahim. Asansör gerekli. Vahim, ben bu çileyi çekmek zorunda mıyım?
Bunların tekrar yapılması daha mantıklı. Çünkü ömrünü tamamlamış gözüküyor yapılar.